İsa'cığım.
Evet arkadaşlar.
Bak menteş, menteşeleri bu tarafa koyduk ya.
Menteşe nasıl? Aynen.
Şimdi kapı sola açılacak. Kapı sola açılacak.
Tamam.
Gel yakında bak İsa.
Bakalım beraber.
Menteşeyi biraz kaldıracaksın.
Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yaklaşık bir milim falan. Bu tarafı da biraz kaldıracaksın. Şimdi nasıl oldu? Demirle arasında hafiften bir boşluk oldu. İsa, görünüyor mu?
Görünüyor aynen. Öyle olması lazım.
Evet.
Öyle olmasa ne olur?
Öyle olmasa kapı açıldığı zaman demirle sürtecek.
Aynen.
Menteşenin ömrü az olur.
Şimdi menteşeyi sağlamlaştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.